Merhaba arkadaşlar. Bugün size kıymalı bir börek yaptık. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek. Yapımı da son derece kolay. Gelelim şimdi bu böreğimizi nasıl yaptığımızı. Öncelikle malzemelerimiz bunun için 350 gram kadar kıyma, bir kuru soğan. Soğanımızı yemeklik doğruyoruz. Tavaya 3-4 kaşık yağ koyup kıymamızı sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kıymamız suyunu salıp çekinceye kadar sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kaşığın tersiyle ezerek içerisine kuru soğanını katıp soğanın biraz diri kalması için kıyma piştikten sonra ekliyoruz ve baharatlarımız tuz, kekik, kimyon, pul biber ve karabiberimizi ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Soğan hafif diriliğini kaybedinceye kadar pişiriyoruz. Ve soğumaya bırakıyorum. Tezgahımızın üzerine temiz bir kağıt yayıyoruz. 2 adet yufkamızı kağıdın üzerine açıyoruz. Sadece 2 tane yufka ile yapılıyor. Ve bu iki yufkadan 16 tane börek çıkıyor. Evet, ikinci yufkayı da birinci yufkanın üzerine açıyorum. Bir ruletle yufkamızı ortadan ikiye kesiyorum. Sonra diğer parçasını ilk parçanın üzerine kapatıp yufkamızı dörde bölüyoruz. Evet. 2. Evet. Dörde kestik. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim. Önce yufkamı açıyorum kağıdın üzerine. Bu arada kıymamız soğudu. İçerisine 8-10 dal maydanoz doğruyorum ben. Karıştırıyorum maydanozu kıymaya.
Evet, bu harçtan her bir yufkamızın geniş kısmına bir yemek kaşığı kadar koyuyorum. Geniş kısmına bir yemek kaşığı bırakıyorum. Ve fırçayla tamamını, yufkanın her tarafını iyice yağlıyorum. Toplamda bir çay bardağı kadar yağ kullandım. Üst kısmına da tekrar yağ sürüyorum. Ve katlayarak böreğimizi hazırlıyorum. Evet. Şimdi böreğin orta kısmına küçük bir kesik atıyoruz bıçakla ve kestiğimiz yere bir dilim domates yerleştiriyoruz. Toplamda 2 adet çeri domates kullandım bunun için. Şimdi ikincisini hazırlayalım. Tekrar kıyma koyuyorum. Yufkayı yağlıyorum. Kenarlarını üzerine kapatıyorum. Üst kısmına da fırçayla yağımızı sürüyorum. Tekrar kesik atıp içerisine domatesi yerleştiriyorum. Bir tane daha hazırlamak istiyorum aynı şekilde. Kenarları kapattım. Üzerini de yağladım. Katlıyorum. Evet, kesik atıp domatesi yerleştiriyoruz kesik kısmı.
Tüm yufkalarımızı aynı şekilde hazırlıyoruz. Toplamda aslında 16 tane olması gerekiyordu ama bir tanesi ziyan oldu. Üzerine yumurta sarısıyla tamamını sarıyı sürdükten sonra fırına vereceğim. Hepsine yumurta sarısı sürüyorum. Evet, fırçayla sürüyoruz. Fırını 250 derecede önce bir 20 dakika ısıttım. Sonra 200 dereceye ayarlayacağım. Evet. Hepsine yumurta sarısı sürdük ve fırına veriyoruz şimdi. 200 derecede 25 dakika kadar pişiriyoruz. Evet. Harika böreğimiz bu şekilde hazır.